O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim. Su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum, ölüme baş kaldıran dertli uykum dayandı. Yurdumdan mahrum edip dolaştırdığım cem gibi ruhumla söndü alev, sonra ruhum da yandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut, bülbülün küllerine konan puhum da yandı. Böylesi bir yangını görmedi Nemrut bile. Kaktüsün gölgesinde nazlı ahum da yandı. Ahımdır zannederdim en belalı kıvılcım, kirpiğine dokunan kanlı ahım da yandı. Bir damla su ver bana ey çöl, bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak, günahım da yandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme, ülkem yıkıldı heyhat, ordugahım da yandı. Köleleri her akşam duman kıldı gözlerin, başıma tac ettiğim padişahım da yandı. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı, renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben, onu göreyim diye kıblegahım da yandı.